Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz e, yayınımıza. E, ben kendimi tanıtarak başlayayım. E, ben Kariyer.net İnsan Kaynakları ekibinde Senior H R Business Partner olarak çalışıyorum. Sevgili arkadaşım Beril'le birlikte e, bugün yayında olacağız. Beril'cim, sen de böyle kısa bir şeyler söylemek istersen.
Tabii ki. Teşekkür ederim Gözde. Ee, öncelikle herkese merhaba. Ee, bugün Talent Lab Sales programını Gözde ile birlikte tanıtıyor olacağız. Ben de işveren markası çözüm ortağı olarak görev alıyorum.
Süper. Tekrar hoş geldiniz. Bizim böyle sizler için hem e, Kariyer.net'i çok kısa böyle anlatmak istediğimiz hem de bugün e, bir arada olmamızın sebebi Talent Lab Sales e, işe alım programımızı anlatmak istediğimiz e, minik bir sunumumuz var. Hemen onu ekrana yansıtıyorum. E, şimdi sizler de görüyor olmalısınız. Ee, arkadaşlar Kariyer.net'te kariyer e, deneyimini aslında biz e, çok kısa sizinle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle Kariyer.net'ten başlayalım. Her birimizin mutlaka e, bildiği bir marka Kariyer.net. E, ya reklamlarda, radyoda, ya e, billboardlarda e, ya da kendi sosyal çevremizde mutlaka duymuşuzdur. yirmi üç yıllık bir şirket. E, ben ekibe dahil olduktan sonra en çok şaşırdığım şeylerden biri bu metriklerdi. O yüzden metriklerle başlamak istedim. E, Kariyer.net'te yirmi beş milyon özgeçmiş var. Bence bu çok yüksek bir rakam ve ilan e, pazarında yüzde ellisini e, bünyesinde bulunduruyor. E, yüz otuz bir bin işverenle çalışıyoruz e, ve her ay e, otuz iki milyon ziyaret alıyoruz e, sitemize. yetmiş binden fazla da iş ilanı yine Kariyer.net üzerinden yayınlanıyor ve on iki milyon başvuru alıyoruz. Bence gerçekten çok yüksek rakamlar bunlar. E, bu metrikleri verirken aslında konuyu şuraya biraz daha getirmek istedim. Biz çok e, aslında amaç edinilen bir iş yapıyoruz. Yılda altı yüz bin kişiye istihdam sağlıyoruz. altı yüz bin istihdama kaynak sağlıyoruz Kariyer.net olarak. O yüzden bu işimizin değer olgusunu en çok besleyen e, şeylerden biri. E, yirmi üç yıllık e, Engin tecrübemizde beş yüzden fazla çalışanımızla diyoruz ki bizim Kariyer.net olarak e, işimiz gücümüz e, iş bulmak, hem adaylara hem işverenlere bu başlıkta çözümler e, sunuyoruz. E, bugün bir arada olmamızın sebebi Talent Lab. E, biliyorsunuz Talent Lab programında Sales programı için bir aradayız ama şöyle çok kısa Talent Lab'den bahsetmek istedim. Aslında bu geçtiğimiz yıl başlattığımız bir genç yetenek programı Talent Lab. E, bünyesinde üç farklı alt markayla e, aslında e, canlıya çıktık. Biz bugün Sales için bir aradayız ama bu programda kariyerinin henüz e, başında yer alan sizlerin üst düzey yöneticilerden mentorluk alabileceği, e, işbaşı e, eğitim programlarıyla teknik tarafta gelişebileceği, e, ilk günden itibaren projelerde yer alıp e, sorumluluklar alabileceği bir e, program. E, bugün aslında Talent Lab Sales için e, biz kimlerin başvurusunu bekliyoruz? Ondan da bahsedeceğim hızlıca. Öncelikle bu bir e, staj programı değil arkadaşlar. Bu bir işe alım programı. Bu sebeple biz mezun arkadaşlarımızın, henüz yeni mezun olmuş arkadaşlarımızın ya da e, maksimum bir yıl tecrübesi olan e, arkadaşlarımızın başvurularını bekliyoruz. Çünkü bu aslında bir işbaşı programı. Bu programa kabul olan arkadaşlarımız Kariyer.net'in satış ekibinde e, çalışma hayatlarına başlıyorlar. E, mutlaka teknolojik ürünlere, yani bir fiziki üründen ziyade bir yazılım satışı yapmaya e, istekli olan arkadaşlarımızın e, başvuruları çok daha kıymetli. E, bu, bunun alt metninde de tabii ki teknolojiyle arasının iyi olacağı, teknolojik ürünlerin e, metriklerine hakim olan insanların e, biraz daha ilgisini çekecek bir program bu. E, ve tabii ki rakamlarla biraz daha aramızın iyi olması gerekiyor. Satış pozisyonu deyince hepimizin aklına e, iletişim daha ön planda gelebilir ama biz müşterilerimize aslında satış değil çözüm sunuyoruz e, bu ekipteki arkadaşlarımızla. Onların ihtiyaçlarını doğru bir şekilde analiz etmek, geriye dönük e, Kariyer.net'in hangi üründen ne kadar verim almış bunları anlayabilmek, e, var olan verileri iyi bir analizle aslında çıkarabileceğimiz çıktılardan biri. Ve doğru soruları sorarak aslında orada daha proaktif bir yaklaşımla ihtiyaçları daha doğru sorularla anlayıp onlara çözüm üretebilecek yaklaşımlar bizim biraz daha e, bu programda aradığımız kriterler arasında. Peki e, biz bunları arıyoruz ama e, sizin en çok ihtiyacınız olan şey sizi ne bekleyecek? E, Beril'in burada söyleyecek çok fazla şeyi var bir sonraki aşamada. E, ama ben önce böyle bir intro yapmış olayım. Öncelikle arkadaşlar biliyoruz ki hepiniz kariyerinizin başındasınız ve satış tarafında nasıl satış yapılır, bir simülasyonda göreceğiniz bir satış yaparken nasıl doğru sorular sorulur, hangi vakalarda nasıl aksiyonlar alır? Bunlarla ilgili sevgili eğitim ekibimizin çok detaylı bir eğitim programı var. Öncelikle size hem satış alanında hem teknoloji alanında vaka çalışmalarıyla, satış simülasyonlarıyla ve atölye çalışmalarıyla aslında satış tarafında teknik yeterliliğinizi bir noktada besliyor olacağız.
E, soft skills tarafta da oldukça fazla eğitimler yine sizin bu bir yıllık eğitim programı takviminizin içerisinde olacak. Dolayısıyla biz sizi teoride ve pratikte oldukça besleyeceğiz bu programla beraber. Yine e, üst düzey yöneticilerimizden ve koçluk sertifikası olan koçlarımızdan e, hem mentörlük hem de koçluk aldığınız seanslarınız, uygulamalarınız olacak. Ve az önce söylediğim gibi e, bu böyle eğitimlerle dolu bir süreç ve akabinde gelen bir satış rolü değil. Bu aslında ilk günden itibaren sizin ekibe dahil olduğunuz, satışın, çözüm üretmenin içerisinde olduğunuz projelere dahil olacağınız bir program. Ve eğlence, birazdan bahsedeceğim. Biz eğlenme kültürü çok ön planda olan bir şirketiz. Çok genç bir ekibiz. E, kendinizi çalışıyor gibi hissetmeyeceğiniz, eğlenerek çalışacağınız, kendinizi bol bol geliştirebileceğiniz, umarım keyifle e, kariyerinize başlayabileceğiniz e, bir e, tecrübe Sales'la aslında sizi bekliyor. E, biz az önce söyledim, yani çok genç bir ekibiz. E, bu gençliğin getirdiği eğlence kültürümüzle bol bol eğleniyoruz ama o gençliğin başka bir alt metni de var. Aslında burada e, bizim açık bir iletişim kültürümüz var. E, hem bireysel gelişimimiz hem de Kariyer nokta net'in aslında e, marka imajının gelişmesi, Kariyer nokta net'in marka olarak e, kuvvetlenmesi için e, fikirlerimizi her zaman birbirimizle paylaşabildiğimiz, e, yatay organizasyon yapımızla bu fikirleri uygulamaya dökmek için var gücümüzle çalıştığımız bir ekibiz. Biz değil her zaman e, ben değil biz deriz. Takım çalışması bizim için gerçekten çok önemli. Birbirimize destek vermek bizim için çok önemli. Ve sık sık birbirimizi takdir ederken, başarılarımızı kutlarken bulabiliriz. Şu eğlencenin altında da biraz da şey var sanırım, e, Beril. E, birbirimiz, biz kutlayacak bir şey buluyoruz. Yani mutlaka kutlayacak şey var Kariyer nokta net'te e, diyebilirim.
Kesinlikle.
E, senin de böyle düşünmene sevindim. E, aslında programla e, birlikte hayatınıza bazı haklar da girecek. Oryantasyon eğitiminden bahsettim. Harika bir eğitim e, bekliyor buradaki arkadaşlarımızı. Bu oryantasyon eğitiminde de aslında hem Kariyer nokta net'in bütün markaları, e, bütün ürünleri, hangi noktalarda çözüm üretebileceği, hangi sorularda bu ürünlerin sunulabileceği ile ilgili çok detaylı bir ürün eğitimi de tabii ki oryantasyonun bir parçası olacak. E, teknik taraftaki atölye çalışmaları, e, vaka analizleri, satış simülasyonları yine e, bu tarafta sizleri bekliyor olacak. Soft skills eğitimlerle yine bir yıllık programınız e, program çatısında düzenleniyor olacak. E, mentörlükten bahsettik ama şurada konuşmadığımız birkaç konu var. Onların biraz daha altını çizmek istiyorum. E, bizim kadın çalışanlarımıza özel yılda altı gün empati iznimiz var arkadaşlar. Bütün çalışanlarımıza sunuyoruz bu hakkımızı, yan hakkımızı. E, S T K dediğimiz bonus da aslında şu, e, Kariyer nokta net çalışanları, Kariyer nokta net'te kariyer deneyiminin parçası olan bütün arkadaşlarımız E, gönüllü olarak katıldığı vakıf, dernek, kuruluşlara üye olduğunda, e, bu uygulamalara katılabilmek için ekstra bir, e, izin hakkına sahip. Aslında burada bahsettiğimiz şey bu. Pek çok bonusumuz var. Özellikle bugün satış ekibi için bir aradayız. Satış ekipleri için ayrı prim sistemleri. E, hem bireysel hem de takım olarak hedefe koşturan, e, insentive'ler, böyle ufak ufak, e, ara araya düzenlediğimiz yarışmalarla bonuslar sizi bekliyor olacak. Tabii ki partiler, Kariyer.net partileriyle meşhurdur. Her yıl yaza merhaba, yaza güle güle, yılbaşı gibi böyle pek çok partilerimiz var. Bunlara katılabileceksiniz. E, Süper Salı uygulamamız var. Biz, bizim salı günü okü-, o, e, ofis oldukça kalabalık, kalabalık oluyor. Süper Salı'da böyle ufak ufak sürprizlerimiz oluyor çalışanlarımıza. E, bu Süper Salı partilerine tabii ki sizler de katılacaksınız ve teknoloji yardımımız. E, bu da, e, ihtiyaç özelinde farklılaştırılmış, e, bir hibrit modelle çalışıyoruz biz. Her ekip, e, aslında kendi çalışma metodolojisini, şeklini kendi, e, biraz daha belirliyor. E, teknoloji yardımı da aslında uzaktan çalıştığımız süreçte aldığımız bir, e, yan hakkımız diyebilirim. E, şimdilik böyle hızlı bir, e, şey, e, bilgilendirme yapmış, e, olayım. Çünkü benim biraz daha en çok kıymet verdiğim şey, e, Beril'in aslında yorumları. Çünkü, e, Beril arkadaşlar geçen yıl, e, Talent Lab, e, Sales, e, programıyla, e, aramıza katılan arkadaşlarımızdan biri. E, o yüzden ben Beril'in deneyimlerini gerçekten çok, e, merak ediyorum. E, sevgili Beril'cim, biliyorum bu süreçte, e, rotasyonla farklı ekipleri de deneyimleme şansın oldu senin. E, hem kariyerini satış tarafında başlattığın ilk, e, tecrüben bu. Hem de farklı ekipleri gördüğün bir tecrübe oldu. E, nasıl hissettirdi bu programla kariyerine başlamak? Biraz senden dinleyelim bu süreci.
Teşekkürler Gözde. Ee, öncelikle şöyle bir e, arka planımı da e, anlatmak isterim. Ben aslında T E D Üniversitesi e, Mimarlık Fakültesi mezunuyum. E, ondan sonra mimarlıkla ilgili farklı alanlara bakarken hem teknoloji sektöründe iş aradığım hem de satışa ilgi duyduğum için e, bu Talent Lab programıyla karşılaşmıştım düzenlediğiniz. Ve burada tüm anlatılanlar gibi aslında e, Kariyer.net'in bir parçası olmak ve e, işimiz gücümüz iş bulmak misyonuyla e, bu ekibin de bir parçası olmak benim için her zaman e, gurur verici de bir deneyim oldu süreçte. E, müşteri kazanımı ekibiyle başlamıştım bu yolculuğuma. Müşteri kazanımı ekibinde e, aslında yoğun bir eğitimden geçtiğimiz ve gerçekten tüm sürece direkt başladığımız ekip arkadaşlarımızla tanışıp e, satış kısmında bir çözüm ortağı olmanın ne demek olduğunu anladığımız bir sürece geçtik. Ve e, bu sürecin akabinde de bugün bu fuarı düzenleyen WeBrand ekibinin işveren markası tarafındaki hem ürünlerde e, işverenlerimize destek olan bir e, çözüm ortağı olarak sürece devam ettim ben de.
E, şu an sesim geliyor mu Beril'cim? Duyabiliyorsun değil mi?
Evet, evet Gözde.
Tamam, süper. Ee, Beril'in söylediği şeylerde aslında hani dikkatinizi mutlaka çekmiş olan bir şey olabilir. Onun tekrar altını çizmek istiyorum. Beril aslında Mimarlık Fakültesi mezunu ve hatta geçen yıl başvuru yaptığında mimarlık alanında da böyle yaklaşık bir yıl e, gibi bir tecrübesi vardı.
Evet.
Fakat kariyerine e, satış alanında devam etme kararı vermişti. Bu çok kıymetli çünkü biz e, bu taraftaki başvuruları alırken her zaman şunu söylüyoruz. E, farklı bir bölümden mezun da olmuş olabilirsiniz ama bu sürece gönül vermiş biriyseniz mutlaka bu programa başvurunuzu bekliyoruz. Beril bunun en güzel örneklerinden biri. O yüzden ben e, biraz daha e, o tarafı pekiştirmek isteyeceğim e, senin tecrübelerinle. E, pek çok aşamadan geçtin e, Beril. Değerlendirme sürecinde pek çok aşama e, senin de e, deneyimlediğin süreçlerde. Bir oryantasyon programına katıldın. Az önce ben de detaylarını verdim. İşte böyle vaka çalışmalarıdır, simülasyonlardır filan ama e, şu anda bizi izleyen bütün arkadaşlarımız, e, başvuru yapmayı düşünen bütün, bütün arkadaşlarımıza bence tavsiyelerin olabilir.
Evet. <chuckles>
Ne önerirsin bu arkadaşlarımıza?
Eee, öncelikle şeyi söyleyebilirim, yani, eee, bu teknolojiyle gerçekten, eee, bir şekilde bizim özellikle jenerasyon gereği de teknolojinin içine doğduğumuzu da söyleyebilirim. Eee, bu noktada bir ilginiz varsa, satışla ilgili farklı sektörlerde farklı işler ve deneyimler istiyorsanız bence, eee, bu programı hem, eee, bu kadar kapsamlı olmasıyla da tercih edebilirsiniz. Eee, eğer istekliyseniz bir teknoloji sektöründe ve istihdama katkınızın, eee, bulunabileceği güzel bir amaç için de çalışmak istiyorsanız bu noktada içerikleri iyi değerlendirip, eee, Kariyer nokta net ailesinin bir parçası olmaya da karar verirseniz, eee, ben kesinlikle tüm bu, eee, sürecin sizler için de çok verimli olacağına inanıyorum. Eee, yani neredeyse benim için işe alım süreci bile öğretici bir süreçti. Eee, farklı testler, vaka çalışmaları, yöneticilerimizle tanıştığımız, eee, bir sürü aşamadan geçiliyor yine bu kısımda ve ilgi alanlarınız, yetkinliklerinize göre de, eee, işe alım sürecinin sonunda yine benim gibi farklı ürünlere geçebildiğiniz ya da çözüm ortağı olarak satışta kaç yıl deneyimli ekip arkadaşlarınızdan birebir hem, eee, yardım alıp sorularınızın cevabını bulabildiğiniz bir program bekliyor. Eee, satış konusunda istekliyseniz ve çözüm ortağı title'ını taşıyıp Kariyer nokta net ailesinde, eee, olmak isterseniz bu program başlangıç için, eee, bence çok güzel ve öğretici bir program. Eee, ve bölüm bağımsız, ben mimardım. Eee, daha çok şantiye, ofis gibi ortamlarda farklı işler yürütürken şimdi teknoloji sektöründe bir, e, İ K teknolojileri olarak satış departmanına bağlı çalışıyorum. E, bu şekilde bence değerlendirmeniz gereken bir, e, program olduğunu söyleyebilirim.
Eee, harika. Eee, sen böyle bahsederken, eee, rahatlıkla iletişim kurabileceğin gibi bir şey, eee, cümle kurdun Beril. Ekiple ilgili ne söylemek istersin? Hem, eee, birlikte çalıştığın insanlar, eee, hem yöneticilerin, eee, orada mentörlük programına dahil olduğun üst düzey yöneticiler. Ne düşünüyorsun oradaki iletişim kültürüyle ilgili? Beril'cim, beni duyabiliyor musun?
Evet, şu an duyabiliyorum Gözde.
Hah, sorum gelmedi sanırım.
<laughs> Evet, lütfen bir daha alayım.
Tamam, tekrar, tekrar ediyorum. Az önce sen bahsederken, e, şey söylemiştin, e, işte harika bir ekip, birlikte çalıştığın insanlar, destekleyici kültür. Biraz bunlarla ilgili yorumlarını almak isterim. Aslında nasıl bir satış ekibi var içeride? Üst düzeyle biliyorum çok iletişimdesiniz, ben tecrübe ediyorum ama arkadaşlarım da dinlemek isteyecektir. Nasıl bir ekiple çalışıyorsun?
Ee, öncelikle bu soru için de teşekkür ederim Gözde. Çünkü kesinlikle bahsetmek istediğim bir konu bu. Ee, satış departmanımız özellikle bence biraz hani eğlenceli tarafından da bahsedeceğim ama, e, yemek yemeyi seven, eğlenmeyi seven ve gerçekten bir hedef uğruna tüm departman olarak da belirli bir emeği harcadığımız organizasyon. Ee, bizim çalıştığımız ofiste hibrit çalışıyoruz. Zaten Gözde de bilgisini vermişti. Bir açık ofis tasarımında. O yüzden, e, yeni girişli olsanız da bu noktada sürekli soru sorabileceğiniz, sizlere yardımcı olan alanında uzman ekip arkadaşlarımız var. Ve, e, bulunduğumuz koşullarda da tüm direktörlerimizin aslında kapıları açık. İnsan kaynakları departmanımız da her sorunumuzu ya da, e, isteklerimizi dinleyebilmek ve, e, bizleri bu kariyer yolculuğunda eşlik edebilmek için, e, her zaman onlara ulaşabildiğimizi bildiğimiz bir organizasyon. E, ekip olarak da dediğim gibi ay sonları olsun, belirli dönem motivasyon şeyleri olsun, tüm yöneticilerimiz de <laughs> özellikle yemek ve eğlence üzerine, e, gerçekten çok motive olduğumuz bir, e, ekip çalışması içerisinde, e, bir organizasyon aslında Kariyer nokta net'in satış departmanı.
Harika tanımladın. Eee, hiçbir şey ekleyemeyeceğim. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ağzına sağlık Beril'ciğim. Eee, istersen, eee, bir soru cevap kısmına geçelim. Pek çok soru görüyorum ben. Eee, onları cevaplamak istiyorum bir yandan arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz bu arada ilettiğiniz sorular için. Süremiz yettiğince, eee, cevaplamaya çalışacağım. Şimdi, e, işe alım programımızın belirli bir süresi var mı diye sorulmuş. Arkadaşlar tabii ki bu başvuru açısından belirli süreli, e, bir ilan. E, on Nisan'da, e, ilanlarımız kapanıyor. O yüzden dört günlük bir süremiz kaldı başvuru yapabilmeniz için. E, kalan dört günde başvurularımızı toplayıp aslında artık değerlendirme aşamalarına e, geçiyor olacağız. Eğer sorduğun şey buysa aslında oradaki detay bu. E, ama bu programın bir süresi yok. E, eğer soru programın süresi ise hayır değil. Burada başlayan arkadaşlarımız tabii ki bizim isteğimiz süresiz bir şekilde kariyerini tamamen Kariyer nokta net'te şekillendirmelerini isteriz. Dolayısıyla kadrolarımıza dahil oluyor arkadaşlarımız. Tabii ki burada eğitimlerin bir süresi var. Eğitimler kişilerin kendi gelişim sağladığı alanlarla ilgili pekişiyor ve kendi içerisinde değişiyor olacak. Ama programın bir süresi yok. Sadece başvuru süresi on Nisan diyebilirim arkadaşlar. E, ikinci ve üçüncü sınıflar için herhangi bir staj programımız var mı diye bir soru gelmiş. E, Talent Lab e, Sales programı için e, maalesef e, biz yeni mezun arkadaşlarımızla e, ilerliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bir e, işe alım e, programı. E, dolayısıyla artık okulla ilişiğinin e, kesilmiş olması gerekiyor arkadaşlarımızın ki kadrolarımıza dahil olabilsinler. Ama şu anda e, başvuruları devam eden Talent Lab Tech programımız var. Burada e, üçüncü ve dördüncü sınıflar için, ikinci sınıflar olmasa da üç ve dördüncü sınıflar için e, yazılım alanında kariyer hedefiniz varsa buraya başvurabilirsiniz. E, bir soruda web geliştirme programcılık üzerine olmuş. Yine aynı cevabı bunun içinde vermiş olayım e, arkadaşlar. Talent Lab Tech programı. E, o da bugün öğleden sonra e, yine e, canlı yayında olacak, programı anlatacak. Ona da katılmanızı öneririm. E, o program kapsamında e, web geliştirme ve programcılık alanında e, staj imkanı sağlayabilirsiniz. E, satış dışında departmanların olduğu programlarınız var mı diye bir e, soru gelmiş. Ee, şöyle söyleyebilirim, geçtiğimiz yıl e, Growth e, programı yaptık ama bu yıl henüz Growth başvurularını açmadı. E, Growth programı da marketing ekipleri için e, aslında yapılan bir e, program. Bu da bir işe alım programı arkadaşlar, staj programı değil. E, ama staj başvurusu yapmak isterseniz Kariyer nokta net'in kendi sitesinde, kendi için açtığı e, ilanları takip edebilirsiniz. İşveren Kariyer nokta net gözükecek şekilde ilanlarımızı mutlaka takip edin. Staj ilanlarımızı da yine orada e, farklı departmanlar için e, yayınlıyoruz. E, mezun olmama iki ay kaldı, başvuru yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin çünkü burada e, değerlendirme süreci yaklaşık bir buçuk iki ay e, sürecek. E, sanırım o da senin mezuniyet tarihine denk geliyor olacak. E, fakat mutlaka e, önümüzdeki bahar döneminde, e, bahar döneminin sonunda e, mezuniyet şartı arayacağız arkadaşlar. Çünkü e, haftanın beş günü çalışacağınız, harıl harıl bir eğitim programına dahil olacağınız bir e, süreç bu. Beril gülüyor. E, dolayısıyla hem okul hem e, Talent Lab Sales oldukça e, yönetilmesi zor olacaktır. O yüzden mezun arkadaşlarımızın, mezun olacak arkadaşlarımızın e, başvurularını e, bekliyoruz. E, Beril'e bir soru gelmiş. Ee, Beril'cim, e, mimarken makas değiştirmek zor olmuş olmalı. Bu kararı nasıl verdiniz? Diye bir e, soru gelmiş sevgili Aslı'dan.
E, tabii ki ben yanıtlayayım. E, aslında gerçekten e, mimarken böyle bir, yani okurken de başka şeyler yaparken de özellikle farklı alanlara ilgi duyduğunuz e, koşullarda artık yeni dünya düzeninde zaten tam olarak herkes yaptığı, mezun olduğu okuldaki mesleği değil de edindiği niteliklerle bu iş hayatında da bir yerlerde oluyor. E, ben de satış alanında, yani mimarlığın da satış tarafında belirli bilgi birikimine sahipken aslında böyle bir e, teknolojiye olan ilgim ve e, Kariyer nokta net'in de aslında istihdamdaki bu güzel amacıyla e, pekiştirdiğim noktada benim için düşünme aşaması biraz zorlu geçse de karar verme aşaması kolay olmuştu. İlginiz neyse bence mezuniyetiniz ve sonrasında bunu kovalayıp onunla ilgili bir e, kariyer planı çizmeniz kesinlikle sizler için de yararlı olur.
Hı hı. Ee, yani Beril, aslında şey çok kritik. Eğitim aldığımız alanda kariyer yapmak istemeyebiliriz arkadaşlar. Belki oradaki teorikteki dersler gerçekten bize kendimize ait hissettirmemiş olabilir. Bu tarz programlarla e, sorunun da aslında odaklandığı şey o. O makas değiştirme hikayesindeki aksiyonları alabilirsiniz. O yüzden e, bu tarz programları mutlaka değerlendirin. Bir soru da bana gelmiş.
Tabii.
Ee, Gözde Hanım, sorum size. Kendi kariyer yolculuğunuzu düşündüğünüzde zorlandığınız anlar oldu mu? Nasıl baş ettiğiniz? Ee, çok güzel bir soru. Tabii ki oldu. Ee, mutlaka her birimizin, her sizlerin de mutlaka olacaktır. Ben en başında e, aslında çok zorlanmıştım. Bugün o yüzden sizin enerjinizi yürekten hissediyorum. E, mezun olduktan sonra hayal ettiğim e, kariyer fırsatını yakalamak benim için çok kolay olmadı. Çünkü e, herkes mezun oluyor, herkes bir şeyleri hedefliyor ve o hedefler çakışabiliyor. Farklılaşmak çok zordu o yıllarda. E, ve ben biraz böyle e, iletişim tarafında bir kariyer hedefliyordum arkadaşlar. Ama ne yapacağıma henüz emin değildim. Eminim şu anda canlı yayını izleyen e, arkadaşlarımızın da böyle kafasında soru işaretleri vardır. E, ben bol bol e, staj yapıp deneyim kazanmaya e, çalışmıştım. En zorlandığım şeylerden biri de o iş fırsatını yakalayabilmek olmuştu ama e, o dönem e, üniversite son sınıfta bir M T programına e, dahil olmuştum farklı bir şirkette. Ve o M T programı bana çok güzel kapılar açtı. E, çok güzel fırsatlar e, yakalamamı sağladı. En çok zorlandığım şeylerden biri de aslında o fırsatı yakalayabilmekti. Umarım bugün e, bu canlı yayını izleyen, e, başvuru yapmak için karar vermeye çalışan bütün arkadaşlarımıza da e, o zorlayıcı e, eşiği atlamalarına e, yardımcı oluruz. E, Beril'cim, bir soru daha gelmiş sana. Bayağı soru alıyorsun bugün.
<chuckles> Evet.
Ee, aslında bu ikimizi de ilgilendiriyor. Ben senin deneyimini de çok kısa dinlemek istiyorum.
Doğru.
Sen de ne hissediyorsun, bu kıymetli çünkü. E, demiş ki arkadaşımız, işe girişte diğer adaylardan Beril'i ayıran faktörler nelerdi? Hangi yetenek ya da deneyimle alım gerçekleşti? Bu çok güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü e, ben biliyorum ki e, o yıllarda benim de çok e, korktuğum şeylerden biriydi. Çok fazla başvuru var, zaten beni seçmezler deyip başvuru yapmadığım dönemler olmuştu üniversite son sınıfta mezun olduktan sonra. E, ben her birinize, sevgili Ömer, bu soruyu sorduğun için teşekkür ederim. E, bu e, peşin hükümlü çıkarımlarınızda şöyle bir kenara bırakıp kendinize bir şans vermenizi isteyeceğim bir İ K çalışanı olarak. Beril'i aslında diğer adaylardan ayıran şey şüphesiz kendini ifade yeteneğiydi. Bugün canlı yayında olmasına kaynak sağlayan şeylerden biri de bu. Beril süreç boyunca bütün e, yaptığımız case study aşamalarında, H R Venue videolu görüşme, mülakat aşamalarında gerçekten çok yüksek bir e, iletişim kasını bizlere gösterdi. Bu çok önemli. Özellikle satış pozisyonu için gerçekten çok önemli. Çünkü e, işbaşı yaptığında muhatap olacağı kişi kaynak müşteri olduğunda e, o enerjiyi hissetmek, o güveni sağlayabilmek gerçekten bizim ekiplerimiz için en değer verdiğimiz şeylerden biri. Çünkü biz salt satış yapmıyoruz. Biz bir çözüm vaat ediyoruz işverenlerimize. Beril'in de aslında bu taraftaki gücü e, çok net süreçte gözüküyordu. E, süreçlere yaklaşımı, verilerle çalıştığında o hızlı çözüm üretebilme e, kası gerçekten gözle görülür şekilde e, ayırt edilebilir bir yetenekti ki Mimarlık Fakültesi mezunu olan arkadaşımız Beril satış tarafında kendine çok güzel bir sayfa açmış oldu. Beril'cim, sen süreçte ne hissettin peki? Yani e, bunu sana sorsaydık sence hangi özelliğine farklılaştın?
Eee, çok teşekkür ederim Gözde, öncelikle beni de aktardığın, eee, koşullar içerisinde de. Eee, ben de şöyle bir aslında artımın olduğunu düşünüyordum başlarken de. Şimdi mimarlık da aslında insanla uğraştığınız ve bazı çözümler sunduğunuz, bu çözümlerle de hayatlarını iyileştirdiğiniz bir tasarım aşaması aslında. Ve bunun bu tarafta satış tarafında da özellikle çözüm ortağı title'ıyla yansıttığında Kariyer nokta net, benim de orada bir şekilde, e, artımın olabileceğini düşünmüştüm. Çünkü onun da bir kısımda eğitimini almıştım. Ama hiç bilmediğim satış alanında müşteriyle nasıl konuşulacak, bunlarla ilgili nasıl çözümler sunulacak, aklımda da bir sürü soru vardı. Ama bu program sayesinde hem, e, eğitimimizi önden aldık, dediğim gibi, e, güçlü ve ilgili ekip arkadaşlarım vardı, her an destek alabileceğim ve farklı mentörlük programlarımızla da, e, birkaç aya ben de bir yılımı bu Kariyer nokta net ailesinde dolduruyor olacağım. E, o yüzden ben de iletişim yeteneğimi aslında ön planda, e, gördüğümü söyleyebilirim kendi tarafım için.
Kesinlikle katılıyorum. Eee, Beril'cim teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Arkadaşlar süremizin e, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, her birinize katıldığınız için tekrar e, teşekkür ederim. E, Beril'cim sana da bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum. E, umarım bu yayın e, sizler için faydalı olmuştur. Her birinizin gerçekten bu alanda e, hedefi olan her birinizin başvurularını on Nisan'a kadar bekliyoruz. E, hepinize kariyerinizde e, başarılar diliyorum. E, hoşça kalın.